Merhabalar, ben Yaren Pehlivan. Yenilenebilir Enerji Teknolojileri alanında 12. sınıf öğrencisiyim. Sizlere bölüm hakkında kısaca bilgiler vereceğim. Gelecekte daha sağlıklı bir çevrenin olduğu güzel bir ülkede yaşamak için yenilenebilir enerji teknolojilerinin de kullanılması gerektiğini biliyorum. Ayrıca devletin verdiği teşvik ve yardımlarla bu sektör daha da ilerliyor. Bu ilerlemede benim de bir katkımın olmasını istediğim için bu bölümü tercih ettim. Bu alanda gördüğümüz dersler 10. sınıfta yenilenebilir enerji sistemleri, meslek elektrik elektroniği ve teknik resim dersi, 11. sınıfta güneş enerji santrali otomasyonu ve güneş enerji santrali kurulumu dersi, 12. sınıfta ise güneş enerji santrali işletilmesi ve güneş enerji santrali otomasyonudur. Bu alandan mezun olan öğrenciler güneş ve rüzgar enerjisi sektörüyle ilgili bütün kamu ve özel şirketlerde çalışabilirler. Bu alandan mezun olan öğrenciler yenilenebilir enerji sistemleri teknisyeni unvanını almaktadır. Şimdi de bu alanda tecrübeli öğretmenimizin deneyimlerini paylaştığı videoyu izleyeceksiniz.
Merhaba, ben Onur Koca. 1984 İstanbul doğumluyum. Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Elektronik Bilgisayar Eğitim Bölümünden 2007 yılında mezun oldum. 2007 ile 2013 yılları arasında çeşitli özel sektör firmalarında ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kamu kurumlarında çalıştım. 2013 ile 2015 yılları arasında Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nde çalıştım. Bu yıllarda aynı zamanda iş sağlığı güvenliği üzerine yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Ve B sınıfı iş güvenliği uzmanlığı sertifikasına sahibim. 2015 yılı itibariyle de yenilenebilir enerji teknolojileri alanında alan şefi olarak görev yapmaktayım. Yenilenebilir enerji teknolojileri güneş ve rüzgar enerjisinden elektrik üreten küçük, orta ve büyük çaplı santrallerin kurulumu, işletilmesi, bakımı, onarımı ve arızalarının giderilmesine dönük kazanımları hedefleyen bir alandır. Alanın altında bulunan dallar güneş enerji sistemleri dalı ve rüzgar enerji sistemleri dalıdır. Öğrencilerin bu alandan mezun olabilmeleri için alanın zorunlu derslerinden mutlaka başarılı olmak durumundadırlar. Alanımızda Anadolu Teknik Programı ve Anadolu Meslek Programı bulunmaktadır. Anadolu Teknik Programı'nı okuyan öğrenciler yaz döneminde staj yapmaktadırlar ve staj sonunda beceri sınavına tabi olurlar. Anadolu Meslek Programı'nı okuyan öğrenciler ise 12. sınıfta eğitim ve öğretim yılı içerisinde 3 iş günü staj yaparlar. Eğitim ve öğretim yılı sonunda da beceri sınavına tabi olurlar.
Sektör bu alanda mesleki bilgisi yüksek, özgüvenli, takım çalışmasına yatkın, analitik düşünen, problem çözebilen ve sorumluluklarını yerine getiren bireyler beklemektedir. En az bir yabancı dilde iyi seviyede olan, çevre bilinci yüksek, geri dönüşüm ve enerji verimliliği konularında çevresine örnek olabilecek sosyal sorumluluğa sahip kişiler bu alanı tercih edebilirler. Şimdiden bu alanı tercih edecek öğrencilere başarılar dilerim.